Geçiyoruz meclise. Bugün salıydı, parti grupları vardı. Öncelikle AK Parti ile başlayacağız. Başbakan Erdoğan 4+4+4 teklifinin görüşmeleri sırasında yaşanan kavga nedeniyle CHP'ye çok sert sözlerle yüklendi. Komisyonda yaşananlar CHP Genel Başkanı'nın gözü dönmüş milletvekillerinin eseridir diyen Erdoğan, hangi dilden anlıyorsanız o dilden diyerek düzenlemede geri adım atmayacaklarının net mesajını verdi.
Pazar günü komisyonda yaşananlar CHP'nin, CHP Genel Başkanı'nın gözü dönmüş CHP milletvekillerinin eseridir.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan 4+4+4 düzenlemesinin görüşmelerinde yaşanan kavgadan CHP'yi sorumlu tuttu.
Bir tanesi sizinle genel kurulda hesaplaşacağız diyor. Bu muhasebe hesabı değil herhalde. Hangi dilden anlıyorsanız o dilden.
Erdoğan'ın hangi dilden anlıyorsanız o dilden çıkışını milletvekilleri ayakta alkışladı. Başbakan eleştirinin dozunu da arttırdı.
Tükürdüklerini yalamanın verdiği eziklikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terörize etmenin gayreti içindeler. Tanklarıyla, toplarıyla gelsinler diyor. Sayın Kılıçdaroğlu, bu ülkede tankla, topla ancak siz gelirsiniz, siz. Çünkü siz bugüne kadar hep tankla, topla geldiniz. O olmadığı zaman gelemediniz zaten.
Başbakan Erdoğan, CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce'nin sokak çağrısına da sert tepki gösterdi. Düzenlemeden geri dönüş yok mesajı verdi.
CHP şu anda sokak direnişine umut bağlamış durumda. Bu sorumsuzluktur, bu acziyettir. Bugün karşılarında bir yerlerden telefon gelip emirle, talimatla adım atan hükümet yok. İsteseler de istemeseler de alışacaklar.
Erdoğan, MHP'nin tutumunu da eleştirdi.
MHP kendi parti tabanının talep, istek ve arzularını göz ardı ederek bir kez daha CHP'ye vagon olmayı tercih etmiştir.
Başbakan Erdoğan teklifin 2 hafta sonra genel kurulu gündemine getirileceğini açıkladı.